Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ve şimdi şöyle köşelere bakıyoruz. Komşular gri ve... Ne grisi lan? Biz griyiz. Pembe ve mor. Kafa gitti. Kafa gitti arkadaşlar, kafa yok. Kafa gitti, kafa mafiş. Kafa gidito. Kafa gitti. Kafa gidito arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen hepsini alalım. Midi gidelim. Diamondlarımızı alalım ve ondan sonra tank olalım. Tank olduktan sonra dövelim. Herkesi dövelim. Neden böyle konuşuyorsun abi? Bilmiyorum abi. Abi neden 2 gün, 3 günde 2 tane Egg Wars geldi? Çünkü istiyorsunuz. Baktım yorumlara. Yorumlara okuyorum ben. Okuyorum, okuyorum. <laughs> Hadi bakalım dostlarım. Şimdi şu mide doğru bir gidelim bakalım. Önce komşuları bitireceğiz. Sonra diğerlerini bitirmeye çalışacak. Şimdi. Kimse gelmedi değil mi mide? Mide kimse gelmesin. Çünkü mid benim olmalı. Mid benim olmalı ki daha güzel bir oyun oynayabileyim. Abi neden bu kadar bencilsin? Ben bencil değilim. Mid seviyorum ben. Mid, mid. Ben diamond seviyorum ya. Ben mavi rengini seviyorum. Yoksa ne alakası var bencillikte? Teessüf ederim arkadaşlar. Yani lütfen rica ederim. Bazen kalbimi kırıyorsunuz yani. <laughs> Abi <laughs> yok böyle bir şey yok. 2 dakikada 2 dakikada yalanın bu kadarı ya. Tamam. Evet. Belki diamond seviyor, altın seviyor olabilirim. Bunda benim suçum ne? Anlamadım yani. Ben diamond seven bir adamım ya. Bu kadar basit ya. Ulan madem kimse gelmiyor. Emin miyiz kimsenin gelmediğine? Değiliz. Abi o zaman neden midde bekliyorsun? Dırın dırın. Ben bir şeyler yapacağım şimdi. 21. Şuradan alıyoruz. Dönüyoruz. O neymiş? Ha tamam, bizimkiler. Yerde bir cisim gördüm sanki. Vay. Uh-oh. Ben hemen gideyim de bari bir obsidiyen yapayım. Arkamdan gelen var mı? Arkamdan gelen var mı? Yok, iyi gelmiyor. Hayret. Bu ne? Düştü mü lan o? Bizim adam gitti mi? Bizim adam rip. Bizim adam gidito. Bizim adam öteki tarafa gidito. Hadi bakalım şuradan hemen 5 tane. Bunu hiçbir yerde anlatmıyorsunuz. Bakın aramızda kalıyor. Bunu kimseye söylemiyorsunuz. Bak küserim. Bak darılırım, küserim. Onu baştan söyleyeyim. Yok oyunlan abi yanlış yere obsidiyen koydu. Yok oyunlan abi. <laughs> Yok oyunlan abi şöyle trolledi falan. Böyle yok. Böyle yok. Tamam, troll olmuş olabilir. Ama <laughs> yani eğer obsidiyeni yanlış yere koyduğumu söylerseniz, üstüne bir de bunu anlatırsanız olmaz. Çok ayıp etmiş olursunuz. Çok ayıp etmiş olursunuz. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Saçma sapan. Oğlum oyunun konsantrasyonunu tamamen kaybettim var ya. Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Ay ulan. Bak bunu kimseye anlatmıyorsunuz dedim bak. Aramızda kalıyor. Hani biz bir samimi kanaldık? Hani en samimi kanal bizdik? Hani kimseye anlatmayacaktınız obsidiyen'i yanlış yere koyduğumu? Hani? Vay be. Demek herkese anlattınız ha. Dur kardeş obsidiyen bir koyma la. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur, dur lan. Ya arkadaşlar şimdi o kadar biftek almış olabilirim ama sonuçta blok sayım hala fazla. <laughs> Abi toparlamaya çalıştım konuya baksana ya. Bak şimdi. <laughs> Süper eğleniyorum ya. Şu an var ya. O kadar eğleniyorum ki. Turaya. Şimdi orada fail'ladım ya iki tane. Yani o oyuna eğlencenin tuzunu biberini katıyor ya işte ben onu seviyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Aa. İkimiz kırıldı lan. Ya neden? Ben obsidian kapatmıştım. Bizimkiler kapatamamış. İyi koruyamamış. Ben tek kalmışım. Diyorum acaba ben teammate'im varmışçasına oynadığım için sanki bende bir teammate varmış gibi daha olduğum için vaş. Git git. Git buradan. Git. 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 <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya var ya. Fail oldum ya. Fail oldum. Arkadaşlar lütfen bakın rica ediyorum. Şu an bilgisayar başında gülenleri görüyorum. Tamam gülün de. Yani ya gülün ya oğlum berbat oldu lan, o neydi lan öyle. <laughs> O neydi lan? 750 tane biftek falan aldım. O neydi lan öyle? <laughs> Ay. Başlığı buldum. Fail ulan. Of ya. Ne yapıyorsunuz siz orada? O ne lan? Şiir gibi kapatmışsınız Ege. Gerçekten çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş ha. Ege kapatma şekliniz. Ay. Arkadaşlar. Oyun kısa mı sürecek? Seni ben bir keseyim dur. Git buradan aferin. Tamam Siyan nerede şimdi? Ha oradaymış. Ben bir an base'deki görüş açımda göremeyince kendisini. Hah.
Evet. Çok doğru. Ben de sana katılıyorum kardeşim. 2 ekmek bir süt. Gelirken de bana bir tane yumurta da al. Omlet yapacağım. Dur. Bir dakika. Sana omlet yapacağım. Sana telefon alacağım. Sana telefon almayacağım. Çünkü ta kendi base'inden buraya kadar yanıma geldin. Sana telefon yok. Sana tuşlu telefon alacağım. Ama o arkadaşa dokunmatik telefon alacağım. <laughs> Şşş. Risk yok. Tamam, egimiz yok. Egimiz yok arkadaşlar. Bir saniye. <laughs> Trolledik murolledik ama. Sana telefon alacağım. O ne la? Eliyle kritik vurma. Elinle kritik vurmasana lan. Acıyor. Oğlum tokat atmayın lan. Acıyor lan. Gel. Ponçik. Evet. Anlıyorum. Çok doğru. Aha. Aha. Evet. Bence de haklısın. Çok doğru. Müthiş. Harika bir fikir. Bence de. Katılıyorum. Yürü git lan. <laughs> Yürü git lan. Oo. Ki. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü yürü git. Yürü yürü yürü. Evladım yürüyüp gider misin lütfen? Bak yürüyüp gitmezsen koşarak gitmek zorunda kalacaksın. Şuraya da kırdım mı tamamdır ya. Kırmızı da mı geldi? Vallahi kırmızı da geldi. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İki kalbim kalmış lan, haberim yok. İnsan bir söyler ya. İnsan iki kalbim kaldı abi falan der ya. Ayıp ya vallahi. Ayıp ya. Evet, evet, evet. Ölecek mi? Acaba bu sene ölecek mi? Ölecek tabii lan. Vay. Arkada bir kelle gördüm. Vay. 17 kill. Star mıyım ben acaba ya? Bir düşünüyorum bazen de. Starım lan ben. <laughs> Starım lan ben. Çekime gelmem. Çekimi iptal ettiririm. Starım lan ben. Bir pusula alayım.
Güzel. İki kişi kaldı griden. Yok. Ne grisi lan? Kırmızıda. Abicim. Abicim. Canım abicim benim. Benim güzel abim ya. Sen benim abimsin. Ama şöyle bir şey var. Şimdi sizde yay var mı yok mu onu bilmiyorum ben. Eğer sizde yay varsa My game rip. <laughs> Eğer denemeye değer. 60 tane biftek var. Dünyada inek bırakmadım. <laughs> Vay. Ortayı upgrade'liyorsun. Sanki tryhard maç yapacaksın. Tipe bak. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Şşş. İn lan aşağı. İn, in, in lan aşağı. O ne lan? Yayın var mı? Oo, ki. Dur bir saniye. 1.8 mi vuruyoruz? Ha okey tamam la. 2 ekmek, 1 süt alır mısın bana gelirken? Bakkal kapalı mı yoksa? 2 ekmek bir süt dedik lan. 2 ekmek bir süt alacaksın işte. Alt üstü o kadar. 2 ekmek 22 kelime. Starım lan ben. Starım ben. Çekime gelmem. Çekimi iptal ettiririm. Starım lan ben. Ne yapıyorsun? 23 kill ile win geldi. <laughs> Makina gibi oynadık yemin ediyorum var ya, çok güzeldi. Egg Wars istiyorsunuz, Egg Wars'u seviyorsunuz biliyorum. Kaldığımız yerden ilk parttaki çok güzel oyundan sonra devam ediyoruz. İlk parttaki oyun ne kadar tatlıydı ya öyle. Hem çok kill aldık, hem eğlendik, hem böyle fail oldum. <laughs> Tamam abi fail oldun anladık. Bir daha fail olma tamam mı abi? Tamam abim olmam. <laughs> Şimdi rush zamanı. Şu partı da oynayıp kapatıyoruz arkadaşlar. Okey. İlk part 11 dakika, 10 dakika civarı falan oldu. Bu partta şöyle bir 5 dakikada falan bitirsek 15, 20, 25 dakika, 35, 45, 959 öyle bir sayı yok. Öyle bir sayı yok arkadaşlar. Yani nereden uyduruyorsunuz ya öyle sayılar olduğunu? Ya belki ben Troll ulan koyacağım ya kanalın adını. Troll ulan. Troll ulan.
Şimdi gidiyoruz yeşile doğru. Yeşil ben geliyorum. Ben geliyorum yeşil. Yeşil. Ne yapıyorsunuz bakayım? Oo, eginiz de ponçik ponçik duruyor. Geleyim mi? Oraya ben de geleyim mi? Ben de oynayayım mı azıcık? Ben de alın aranıza. Ben de alın aranıza. Seni şöyle bir atalım. Biraz yükselelim. Tabii ki de yandan vuruş yapmayı denedi rakibimiz. Ne yapıyor Çinçin? Ne yapıyor Çinçin? Ne yapıyor Çinçin? Abi neden şarkı söyleyerek oynuyorsun? Ben oyundan keyif almadıktan, izleyicilere keyif vermedikten, veremedikten sonra ne yapmışım Egg Wars'ta 10.000 win'i? Ne yapayım ben Egg Wars'ta 20.000 win'i? Yani keyif almam lazım benim. Keyif. Kaç kill olmuş? 3 kill. Ay oyundan çıktı. Tüh, tam da kritik vuruyordum. Neden çıktınız? Neden? Beni sevmediniz mi? Benim gibi ponçik bir insan sevilmez mi? Benim gibi ponçik tatlış bir adam sevilmez mi? O neymiş? Nasıl düştüğüm hakkında herhangi bir fikrim yok. Öğrenmek isterim. He, kendim düşmüşüm. O zaman Fail Ulan isimli <laughs> videomuza <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu nedir ya? Fail ulan ya. Fail ya. Böyle bir şey görmedim ben. Düştüm ya. Nasıl düştüm hakkında herhangi bir fikrim yok. Nasıl o kadar ponçik düştüm o hakkında da bir fikrim yok. Hık hık. Yok canım, buraya biraz daha boşluk bırakın da insanlar düşsün. Öyle olmaz. <laughs> O kadar şey yapmayın yani. Küçük boşluklar bırakmayın. Biraz daha büyük boşluklar bırakın ki düşeyim. Daha fazla düşeyim, daha fazla fail olayım. Sonra fail ulan, troll ulan diye kanal açayım. Çen. Bir dakika lan. Yol yok. Dur. Sarıdan bir de yol yok. Adam midde. Nasıl lan? Nasıl oğlum? Oğlum bu ne değişik video oluyor. <laughs> Nasıl ya? Oğlum olamaz böyle bir şey ha. Yolu yaptı, kıra kıra mı geldi acaba? Anlamadım ki. Kıra kıra gelse niye böyle sessiz bir şekilde gelsin? Gidip ben kırayım bari. Starım lan ben. Ben kıracağım tabi. Starım ben. Arkamdan gelen var mı? Var tabi, olmaz mı ya?
Okey. Gelen var mı? Yok. Gelen var mı? Y O H yok. Okey, bunu da kırdım. 4 kill de buradan aldım. Ne kadar ponçik bir insanım. Okey. Ne yapıyorsunuz lan içeride? Ben de gelen mi? Dur, ilk baş şu setsizler. Önce setsizler. Onu da aldım. Ay. Merhaba, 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 merhaba. Selam vereyim diye geldim. 6 kill olmuş. Ben de geleyim lan. Ben de... O ne lan? O ne? Abim o ne? O ne? O ne abim? O ne abim? Değişik bir vuruş tarzı. Sevmedim. Birazdan ban yiyeceksin. Birazdan ban yiyeceksin. <laughs> Biliyordum böyle bir şey olduğunu. Anormal demiş miydim? Anormal demiştim değil mi? Anormal olduğunu söylemiştim. Yavaş ulan yavaş. Anormal olduğunu söylemiştim ben o adamın. Ve mide uçarak gelmiş. Bu aynı zamanda midde kestiğim çocuk. Gelmiyor değil mi arkamdan? Şöyle bir fikrim var. Şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Bir saniye. Neredesin abi? Ben o herifin normal vurmadığını daha böyle zıplarken vuruşlarından anlamıştım zaten. Gel bakayım. Gel. Sen hile açtığında... O ne oğlum la? Tamam hile açıyorsun eyvallah tamam anladık da. Az aç. Hobi olarak gene aç. Ama aç. Aç ulan aç. Server batmış zaten. Bir de sen batır server'ı. Of. Üçlük vurdum adama. Üçlük üçlük. Oğlum bana karşı hile açma lan. <laughs> Döverim lan. <laughs> Arkadaş bu nedir ya? Server zaten batmış gidiyor. Bir de üstüne hileciler türemeye başladı yeni yeni. Ya gerçi Java ile kodlanmış bir oyunda hileleri ne kadar engelleyebilirsin? O konu hakkında bir fikrim var. Ama yazılımcı değilim. <laughs> Abi yazılımcı değilsen nasıl fikrin var? Ya Java ile kodlanmış oyun zaten. Engellenemez de işte. Sadece hile koruma programlarını daha sağlam bir şekilde olmasını sağlarsın. O da yahalar serverdaki değil, yahalar. <laughs> Yakalar serverdakileri. Demir setimiz eksikti bir. Sen ne yapıyorsun? Seni keseyim mi ben? Madem demir setliği kesemiyoruz zaten. Sabah akşama kadar vurmak zorundayız ona. 9 kill. Starım lan ben. Starım ben. <laughs> 23 kill de öteki tarafta vardı. Sizin diamond'ınız kesin 3 seviye. İçime doğdu. Çalışmıyor. Hop. Hop. <laughs> Ya gelme lütfen, ne oluyor gelme. Ne oluyor gelme. Vurma lan, acıyor acıyor. Vurma acıyor. Vurma acıyor acıyor. Acıyor acıyor acıyor. Acıyor. Yani ille beni kovalayacaksın. Değil mi? İlle. Ay acıdı. <laughs> Tamam madem öyle oyaladım ben demir setliği. Bizdekiler hala deri set mi? Problema var mı? Problema yok. Problema neden yok? Çünkü ortaya gidip demir set olacağım. Hihihihi. Bizimkiler herhalde bu sene kırarlar. O kadar da değil. Bu sene kırarsınız değil mi? Ya kırdınız sonunda be. 9 kill. Kaç kill? 10 mu? 9. Starım lan ben. Okey. Starım lan ben. Çekime gelmem. Çekimi iptal ettiririm. Bugün ya full bir espri yaptık bugün ya Aygun'la. <laughs> Starım lan ben. Tamam abi anladık starsın. Bir daha deme. Vallahi dislike atarım <laughs> falan diyorlarmış. Yorumlarda abi bir daha starım ben dersen dislike atarım falan. Eğleniyoruz şurada. Eğleniyoruz. Bu arada o herife 3 kişi aynı anda dalıyorsunuz ama fazla adam dalınca atıyor muymuş neymiş öyle bir şey varmış. Ben de dalayım bari atsın. Minecraft. Son kill'i de ben aldım. 10 kill. Starım lan ben. <laughs> Güzel iki oyun. Keyifli iki oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.